Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, Allah'ın dininden başka bir din olmak mümkün değil. Bakın 85. ayet-i ilahiyede Ali İmran suresinin 85. ayetinde وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. Ayet çok açık ifade ediyor. وَمَنْ يَبْتَغِ, kim ararsa, kim isterse ararsa, gayrel İslam, İslam'dan gayrı dinen din, İslam'dan gayrı bir din, İslam'dan başka bir din aramaya kalkarsa felen yukbele, ebediyen kabul edilmeyecek. Allah kabul etmeyecek. Felen yukbele, kabul görmeyecek, kabul edilmeyecek, Allah katında itibar edilmeyecektir diyor Rabbimiz. Açıkça ifade ediyor. Ne yaparsanız yapınız, İslam'dan başka bir yol, İslam'dan başka bir düzen, İslam'dan başka bir hayat tarzı bulamazsınız. Mümkün değil. Tıkanacaksınız. Faiz batıracak, fuhuş batıracak, kumar batıracak, içki batıracak, hiç kimse günah olmayacak. Allah'ın dini böyledir. Değiştiremezsiniz. Değişen siz olursunuz, yıkılan siz olursunuz, kaybeden siz olursunuz. Bakın Rusya 70 yıl işte yıkıldı gitti. Her şey allak bullak. Aynı şey Türkiye içinde. İslam'a dönmedikçe, İslam'ı hayat tarzı, yaşam biçimi haline getirmedikçe, İslam'a tam manasıyla sarılmadıkça Türkiye Cumhuriyeti'ne ben hayat hakkı görmüyorum. Vallahi görmüyorum. Avrupa topluluğunu görüyorsunuz ne hale geldi. Daha geçen senelere kadar Avrupa topluluğunu ekonomik topluluk zannediyorlar. Yani pazar, müşterek pazarmış. Sırf mallarını satmak için bir yere gelmişler zannediyorlardı. Geçen hafta gördünüz, toplaşıp siyasi birlik için toplantı yaptı Hollanda'nın bir şehrinde. Tek devlet olmak istiyorlar. Hristiyan devletler birleşiyor. Ne var bunda? Türkiye'yi de sokacaklar bu birliğin içerisine. Müslüman namında bir şey kalmayacak. Eritip gidecekler. Türk, Müslüman, Türk millet tarihte silinecek. Vallahi buna uğraşıyorlar. Ama muvaffak olamayacaklar. Buradan söylüyorum. Ebediyen muvaffak olamayacaklar. Bu milleti İslam'dan çıkaramamışlardır. Ne yapmışlarsa 17 sene minarelerinde Allahu Ekber, Allahu Ekber sesleri susturulmuş olmasına rağmen yine bu milleti İslam'dan çıkaramamışlardır. Allah'ın lütfuyla çığ gibi gelişiyoruz. Yeniden İslam Türkiye'nin yönetimine hakim olacaktır. Bunu buradan söylüyorum.
وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. Allah'ın dinini bırakıp da başka yollar, ilkeler, sosyalizm, komünizm, falanizm, ateizm, ne yaparsanız yapın, feminizm, humanizm, şimdi feminizm diye bir yol tuttu, kadın haklarını savunuyorlarmış. Sanki Allah kadınlara bir hak vermemiş de Allah zalimmiş gibi şimdi yayın yapıyorlar. Allah kadınlara hak vermemiş ya, böyle Allah olur mu diyor. Diyen kim? Feminist, feminizm diye sapık, çarpık, cinsi sapık adamlar çıktı ortaya şimdi. Lions kulüplerini, Yahudi kulüpleri bunlar. Alet ediyorlar. Efendim daha bir takım cemiyetleri alet ediyor. Toplantılar yapıyor. Çağdaş Yaşam Derneği, Çağdaş Kadınlar Derneği, Çağdaş, Çağdaş, Çağdaş çıldırarak gidiyorlar bakalım. Mümkün değil. Hiçbir yere varamazlar. Allah kesinlikle hükmünü koyuyor. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا. İslam'dan gayri bir din arayanlar felen yukbele, kabul görmeyeceklerdir. Sonunu bulamayacaklardır. Hepsinin sonu olacak diyor Kur'an-ı Kerim. Mümkün değil. Humanizm, efendim Yunus Emre Müslüman değilmiş de humanistmiş. Şu hale bak. Yunus Emre Allah'a kafa tutmuş bir adamdır diyor. Haşa. Ya bir Müslüman adam, derviş adam, tasavvufa inanmış, yaşamış adam, namazını bir vakit terk etmemiş derviş Yunus Emre ya. Siz kimi kandırıyorsunuz? Yunus'un divanı var, açın okuyun. Koca kitabı var. Mevlana'nın kocaman mesnevisi var. Medreselerde senelerce okutulmuş kitabı var. Siz kimi aldatıyorsunuz? Mümkün olur mu öyle şeyler? Görüyorsunuz yani. Almışlar Yunus'u ellerine. Kimisi Alevidir diyor, kimisi hümanisttir diyor, kimisi İslam'a karşı çıkmıştır diyor. Helal olsun Yunus Emre'ye, Allah'a kafa tutmuştur diyor. Korkunç bir curcunadır gidiyor. İslam'dan başka yol aramak demektir bu. Buna yol yoktur. Allah Teala yol vermiyor. Kaybeden onlar olur, yıkılan onlar olur, kaybeden Türkiye olur. İşte bakın 20. asır kapanıyor, 21. asra giriyoruz. 5 santim kar yağdı, İstanbul felç oldu. Vallahi Türkiye çağdaş bir ülke değildir. Almanya'yı gittik gördük, Hollanda'yı, Belçika'yı, Fransa'yı gördük. 2 metre kar yağsın, ne trafik tıkanıyor, ne elektrik kesiliyor, ne kaloriferler sönüyor, ne sularda bir eksiklik oluyor. Hani siz çağdaştınız, çağ atlamıştınız, hain oğlu hainler.
5 santim kara teslim oldunuz bak. Çoluğumuz çocuğumuz sokakta kaldı, okullar gittiler, geri döndüler. Rezil rüsvay oldunuz. Ne çağdaşlığı? Hani çağın tekniği sizde? Hani çağın elektroniği sizde? Hani çağın ilmi sizde? Hani çağın tekniği sizde? Siz yalancısınız. Hiç size inanmıyoruz. İnanmıyoruz, inandıramazsınız. 5 santim yağan karın esirisiniz. Teslim oldunuz tabiata. Nasıl inandıracaksınız çağdaş olduğunuza? Hangi çağdan bahsediyorsunuz? Sokaklarda yürünmüyor çamurdan, pislikten. Böyle mi çağdaş olacaksınız? Sular kesilmiş, böyle mi çağdaş olacaksınız? Elektrikler kesilmiş, böyle mi çağdaş? Ne demek bu çağdaş? Ama kumarı iyi oynuyorsunuz, fuhşu iyi yapıyorsunuz. Fuhuş yapmak çağdaşlık demek değildir. Fuhşu insanlığın kuruluşundan beri sefiller, alçaklar yapıyor. Fahişelik en eski bir rezalettir. Ne alakası var çağdaşlıkla? İşte aziz müminler, muhterem Müslümanlar, Efe gayra dinillahi yebğûn ayeti kerimesi bizi ikaz ediyor. Müslüman olunacaksa Kur'an-ı Kerim'e göre olmanız lazım. Hem Müslüman olayım, hem de namaz kılmayayım. Vallahi mümkün değil. Hem Müslüman olayım, hem efendim içkimi içeyim, kumarımı oynayayım, yılbaşında bilet alayım, milyarları gözleyeyim. Vallahi İslam böyle olmaz. Mümkün değil. İslam bir bütündür. Haramları kabul etmeniz lazım. Allah'ın emirlerini kabul etmeniz lazım. Genelkurmay Başkanlığındaki generalin geçen gün gazetelerde yayınlanan sözü gibi İslam olmaz. Bizim istediğimiz Müslüman diyor, orduda istediğimiz Müslüman, içkisini içecek diyor, kumarını oynayacak diyor, içkili kokteyllere katılacak diyor, kadınlarla ilişki kuracak, aklına gelirse camiye de gidecek. Biz böyle Müslüman istiyoruz ama Allah böyle Müslüman istemiyor. Biz de böyle bir şey istemiyoruz. Allah'ın kitabına göre Müslümanlıktan başka Müslümanlık yok. Değiştiremezsiniz, bozamazsınız. Şu Kur'an-ı Kerim'i bütün dünyadan kaldırmanız lazım ki bizi kandırasınız. Buna da imkan yok. Böyle bir yol çıkmazdır. Milleti zorlamanın manası yok. Milleti horlamanın manası yok. Milleti İslam'dan soğutmanın manası yok. Hocaları kötülersiniz, mahkemelere verirsiniz, süründürürsünüz ama İslam yine devam eder. Siz Kaybedersiniz. Siz kaybedersiniz. Ve dolayısıyla emeklerimiz, enerjilerimiz boşa gider. Bakın hala hangi noktadayız? Hala hangi sınırdayız? Kalkınan dünyanın iktisadi sahada dünyaya hükmeden devletlerin, bak mesela Almanya'ya bakın ya. 45 sene evvel yerle bir edilmişti Almanya. Bakın birleştiler, paraları güçlendi, sanayi güçlendi. Şimdi dünyada Amerika'ya sadece kafa tutan Almanya'dır şu anda. Avrupa'yı birleştirdi, Doğu Almanya, Batı Almanya birleştirdi. Bakın 53'te Türk Tugayı'nın gidip de istiklalini elde ettiği Kore'ye bakın, Kore, Güney Kore, bakın Kuzey Kore ile anlaştı, bütünleşti. Kore'nin yaptığı arabalar, Hyundai arabaları İstanbul'da bir numara satıyor şimdi. Otomobil satıyor. 53'te hiçbir şey yoktu Kore'de. Onlar ilerledi ve siz niye ilerleyemediniz? Siz slogan yaydınız. Siz Müslümanları dininden soğutmaya çalıştınız. Milleti ürküttünüz, milleti korkuttunuz. Ezan Muhammed ile uğraştınız. Hazreti Muhammed'le uğraştınız. Siz sanayileşmediniz. Siz sistem getirmediniz. Siz kalkınma yapmadınız. İslam'la uğraştınız. Bu yoldan çıkmak lazım.